Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem Ramazan ayının ikinci günü okunmasını tavsiye ettiği dua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Allahümme karribni fihi ila merdatik ve cennibni fihi min sehatike ve nekimatik ve veffikni fihi li kıraati ayatik birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Allah'ım bugün de beni kendi hoşnutluğuna yakınlaştırıp gazap ve azabından uzaklaştır. Bugün de ayetlerini okumaya beni muvaffak kıl. Rahmetin hakkına ey merhametlilerin en merhametlisi. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem bu duanın fazileti hakkında şöyle buyurmuştur. Men da'a bihi u'tiye bi kulli hutvetin lehu fi cemi'i umrihi ibadete senetin saimen neharuha kaimen leyluha. Kim bu duayı okursa ömrü boyunca attığı her adım için gündüzleri oruçlu, geceleri ise ibadetle geçen bir yıllık ibadetin sevabı verilir. Allah orucunuzu ve dualarınızı kabul eylesin.